Merhabalar sevgili Başak Burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu Başak olan değerli arkadaşım, değerli dostum, on dört Nisan haftasını yorumlayacağım. Şu an videosunu açan değerli arkadaşım için niyetiniz niyetim olsun diyerek değerli Başak Burcu için kapatmış olduğum fincanı çevirerek yorumlamaya başlayacağım. Eğer ruhunuza dokunursam bu video ile bu enerjiyi kabul eden değerli dostum, beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutma lütfen. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Dilerseniz, isterseniz buradan da beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilir, katıl üyesi olabilirsiniz. Evet. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek çeviriyorum. Şu an beni izleyen Başak Burcu'na özel yorumlayacağım. Evet. Sevgili Başak Burcu. Şemsiyen açık. Yardım geliyor merak etme diyor aslında bu sembol. İstediğin o yardımı alacaksın dostlarından, arkadaşlarından. Özellikle kafan çok rahat olacak bu hafta. Yani kafanı rahatlatacak bir ortamdasın. Sana iyi gelen bir insanı seçiyorsun. Bir seçim aşamasında gibisin ama bu seçimi çok doğru kişi üzerinde kullanacaksın. Bundan sonra huzur bulacağın bir ilişki istiyorsun ve bu ilişki ve bu kişiyle artık yoluna devam edeceksin. Bir rüyan var olmasını istediğin ya da çok fazla sık rüyanda görüyorsun bu olayı ya da kişileri. O rüyan gerçek oluyor bu hafta. Kalbinle görüp kalbinle söylüyorsun her şeyi. Karşında birisi var. Bu insan seni anlayan bir insan. Ağaç çıkmış bakın. Sizi koruyan, kollayan, yanınızda olan, her derdinizi dinleyen kişi. Ç harfi çıkmış. Bu kişiye dikkat edin. Lütfen sevgili Başak Burcu. Çevrenizde sürekli başka planları var kafasının arkasında. Bu insana dikkat lütfen. Böyle içiniz iç, içiniz yiyor, içten içe kendinize kızıyorsunuz. Bu para meselesi, alacak verecek meselesiyle ilgili Mesele özellikle ailenize mi söylemediniz, eşinize mi söylemediniz, sevdiklerinize mi? Sadece siz biliyorsunuz ve o parayı verdiğiniz kişi biliyor ya da kefil olduğunuz kişi biliyor. Onun çok uzaklarda olduğunu öğreneceksiniz bu hafta. Biraz ona üzülebilirsiniz. Yani o kişiden e, ile ilgili bilmediğiniz birçok şeyi bu hafta öğreniyorsunuz. Elinizde bir telefon var. Telefonda resimlere bakıyor gibisiniz. O resimlerden aslında bu sonuca varacaksınız. Ve o kişinin ne kadar uzaklaştığını, sizden uzakta olduğunu ya da o parayı alamayacağınıza kesin karar vereceksiniz. O kişiyle ilgili bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Bir el var üzerinizde. Bu beyefendi gerçekten A harfi çıkmış isminde veya da soy isminde, bu beyefendi sizi koruyor ve kolluyor sevgili Başak Burcu ve sizin yanınızda olacak bu haftada. İş yerinizdeki sıkıntılar, iş yerinde olan bir kişi sizi oldukça sıkıyor, boğuyor. O kişinin kuralları ya da o işin kişinin işlerini mi yapıyorsunuz? O kişi de sizden daha mı fazla maaş alıyor? Bu kişi yönetici mi? Sürekli gözü sizin üzerinizde gibi. Hep sizi takip ediyor gibi sevgili Başak. Size nefes aldırmıyor gibi bu insan. Onunla ilgili çok o, gizli bilgilere ulaşacaksınız bu hafta. Kulağınıza fısıldayanlar var sevgili Başak Burcu. E, ve bu bilgi ve belgeler aslında o iş yerinde e, yani daha iyi yerlere gelmenizi mi sağlayacak? O kişi artık sizinle uğraşmayacak mı? Sizden tamamen uzaklaşacak. Belki de çıkarılacak bu insan işten. E, ondan sonra daha rahat nefes alacaksınız. Bakın anıt çıkmış burada da. Bir adağın var gibi. Sevgili Başak Burcu, bu adağını bir an önce yerine getirmelisin zarar görmemek için. Yani yanınızdaki beyefendi ya da hanımefendi çok ilgi çekici sevgili Başak Burcu. Bu partneriniz, eşiniz mi artık bilmiyorum ama çok fazla konuşuluyor ilişkiniz bu hafta. Aman nazar değmesin. Ee, ya da belki şu ana kadar paylaşmadınız ilişkinizi, kimseye söylemediniz. Bu hafta söyleyeceksiniz, nazara gelebilirsiniz. O yüzden herkese paylaşmayın lütfen ee, sevdiğiniz kişiyi. Bakın çok fazla göz var. Nazara gelmeyin. Herkesin gözü sizin üzerinizde olacak. Ee, çok e, parlak bir geleceği var yanınızdaki kişinin. Ee, herkes görür görmez çok etkilenecek bu hanımefendiden ya da beyefendi. Çok yakışıklı bir beyefendi ya da çok güzel bir hanımefendi. Aman dikkat.
Bir de kız çocuk var ama ikinci bir bebek mi düşünüyorsunuz sevgili Başak Burcu? İkinci bebeğin cinsiyetini öğreneceksiniz. O kız bebek haberini alacaksınız. Eğer yalnızsanız da ailenizin tanıdığı ya da düşündüğü bir kişi var burada. O kişiyle sizi tanıştıracaklar. Çok etkileneceksiniz bu insandan. Yalnızsanız, düşünmüyorum deseniz de bu kişiyi gördükten sonra fikirleriniz değişecek. Ciddi bir boyut alacak bu ilişki. Belki şu an evliliği düşünmüyorsunuz ama bu insanı gördükten sonra evliliği düşüneceksiniz. Yani bir hastalığın nedeni bulunamamış ya da tespit edilememiş, yanlış bir tedavi mi uygulanmış bu yatan kişi, bu kişinin hastalığı tespit ediliyor. Adı konacak hastalığının. Bunun mutluluğunu yaşayacaksınız. Çok çekmiş ama bu kişi, yatan kişi. Çok üzüntüler yaşamış. Çok fazla tedavi görmüş. Uzun zamandır da yatıyormuş bu insan ama inşallah ayağa kalkacak. Doğru teşhis, doğru zaman, doğru kişi var. Bakın karşınızda konuşuyorsunuz. Yani şu an eşinizle bir problem yaşıyorsanız sevgili Başak Burcu, o problemin nedenini bu hafta çözeceksiniz. O problemin kaynağını bulacaksınız. Ve barışacaksınız, merak etmeyin. Çok seviyorsunuz, o da sizi seviyor. Araya başkaları girmiş, üçüncü kişiler ama bu iki insanı ayıramayacaklar. Anlatmak istedikleriniz var. Onun da anlatmak istedikleri var size. Herkes aslında konuşacak. Her şey çok hızlı gerçekleşecek aslında. Kızgınlığınız bile geçecek. O konuştuktan sonra anlattıkları şeyler sizi çok etkileyecek. Bir de ortaklık var sevgili Başak Burcu. Bu ortaklık çok faydalı bir ortaklık sizin için. Çok güzel bir ortaklık, güzel bir şirket ortaklığı olacak. Ve uzun zamanda bu şirket devam edecek ve çok iyi paralar kazanacaksınız. Düşündüğünüz bir iş varsa yapmak istediğiniz, bu hafta bir ortaklı işe başlıyorsunuz.
Eğer kendi ailenize ya da eşinizin ailesiyle bir problem varsa şu anda aranızda bir gerginlik varsa tatlıya bağlanıyor. Yanlış anlaşılmalar olmuş çok fazla. Bakın zil var. Beklenmedik e, olaylar gerçekleşecek aile içerisinde ya da eşinizin ailesi, bu dargın olduğunuz aile kimse. Uzlaşacaksınız. El sıkışma var. Bir miras olayı da çözülecek. Yani hayal kırıklıkları yaşatan olay artık neyse itibarınızı kaybetmenize neden olan, size hayal kırıklığını yaşatan olay neyse artık o olayda kendinizi aklıyorsunuz, temize çıkıyorsunuz. Çağlayan çıkmış bakın. Mevki sahibi birinden destek göreceksiniz. Ama daha çok böyle eski ilişkinize odaklanmışsınız ya da eski evliliğinize odaklanmış gibisiniz sevgili Başak Burcu. Ve bu eski ilişki, eski eşle ilgili de güzel bir adım var size. Yani e, o da sizi düşünüyor, bir adım atacak size. Merak etmeyin, bununla ilgili soru işaretleri varsa soru işaretlerinin hepsi kalkacak. Bildiğiniz de bir kişi var. Bu kişinin sizin için yanlış bir insan olduğunu biliyorsunuz. O da soğuk bir veda yapıyor size. Bu bildiğiniz kişi soğuk bir vedası var. Çok da önemsemeyeceksiniz. Hayatınızdan gitmesine aslında ne kadar iyi olduğunu da anladığınız bir hafta. Evet sevgili Başak, sizin için gelsin bu açılım değerli arkadaşım, değerli dostum. Evet, ikilemdesin şu an diyor kartlar. İkilemde kaldığın konuyla ilgili güzel gelişmeler olacak ve bir karar vereceksin. İki seçenek arasındasın. Karar vermekte zorlanıyorsun. Ama bu kararı artık verme zamanı gelmiş. Zamanı artık yaymak, uzatmak meseleyi hem sana hem de ona da e, haksızlık oluyor aslında. Kendine de haksızlık yapıyorsun. O kişiye de haksızlık yapıyorsun.
Konuşmak istediğin, görüşmek istediğin kişiyle görüş diyor kartlar. Eğer görüşürseniz çok şeyler kazanacaksınız. Çok şeyler öğreneceksiniz. Bu kaybedilen zamanda telafi edeceksiniz. Bilmediğiniz birçok şey var bu görüşmediğiniz kişiyle ilgili. İletişime geçin sevgili Başak Burcu. E, konuşursanız anlaşacaksınız aslında. Ve bundan sonraki yaşamınızda da aslında bu görüşmeden sonra sizi hiçbir şey yıkamayacak. Bu geçmişteki kişiyle bir görüşme yapılması gerekiyor. Yanlış anlaşılmaların olduğu, haksızlıkların yaşandığı ama üçüncü kişilerin çok fazla müdahalesi olduğunu söylüyor kartlar. Lütfen bu insanla iletişime geçin, temasa geçin, doğruyu öğrenin ve hayatınıza bundan sonraki yaşamınıza daha sağlam devam edin. Geçmişe artık takılmayın, sadece geleceğe odaklanın diyor kartlar. Kararlısınız artık. Bu kararınızdan da dönmeye düşünmüyorsunuz. Teşekkür ediyorum sevgili Başak. Teşekkürler. Kanalımda kalın efendim. İyi haftalar diliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.